E, bilimsel olarak bizi esas korkutan şey, e, bu Covid çıkmadan önce de aslında ondan hep kaygı duyuluyordu. Yani bu hayvanlarda olan, işte demin sözünü ettiğim kuş gribi gibi ya da mesela Covid çıktığında nasıldı? Yarasada olan virüs. Mesela yarasada onlarca yüzlerce virüs var gerçekten. Bunların hani insanlara sıçraması esas bizi korkutuyor şu anda. Yani korkacaksak bir şeyden bundan korkalım. Zaten Dünya Sağlık Örgütü e, hep bunu öngörüyordu, hep söylüyordu. Çünkü SARS hani iki bin ikide çıkmıştı zaten, evet. iki bin on ikide MERS çıkınca zaten öngörülüyordu bunlar. Zaten Covid de öngörülüyordu. Hatta insanlar dedi ki komplo teorisyenleri, ya bak işte yazmışlar bunu işte uygula. Oysa bunlar öngörü, bilimsel e, şeylere dayanarak, kanıtlara dayanarak öngörülerdi. Şu anda bu da öngörülüyor. E, burada yapılması gereken şudur. Mesela SARS'ta ne yapılmamıştı? iki bin ikide SARS çıktığında aslında çok benzeyen bir virüs. Hı. Sadece SARS ikinin farkı insandan insana daha kolay bulaşabilmesiydi. Evet. E, dolayısıyla aslında o zaman e, gerekli para e, ayrılsaydı bir sürü bilim insanı var, çalışıyorlardı. Hem aşımız hazır olabilirdi hem ilacımız hazır olabilirdi. Hı hı. Ama bu yapılmadı. Yani o Dünya Sağlık Örgütü'nün tüm uyarıları göz ardı edilerek biz e, SARS-CoV ikiye gelene kadar iki tane koronavirüs insana sıçramışken hayvandan e, ne aşısını hazırlamış olduk ne ilacı hazırlanmış oldu. Dünya yapamadı bunu. Çünkü neden?
Yapamadı.
İşte SARS bitti, nasılsa bir şey olmaz falan diyerekten her şey raflara kaldırılmış oldu. Şu anda bakın dünyada yirmi milyon kişi neredeyse, yani altı yedi milyon deniyor ama üç katı olduğunu biliyoruz. Her yerde öyle, Türkiye'de de öyle. yirmi milyon kişi kaybetmiş durumdayız. Hazır bir ilacımız, hazır bir aşımız olsaydı bu olmayacaktı. Yani aslında biz önümüzdeki gelecek salgınlardan korkmak yerine hazırlanırsak çok daha güzel bir sonuç elde edebiliyoruz.